Çöp taksi sayesinde trafiğe kapalı dar ve ara sokaklardaki çöpler de rahatlıkla bundan sonra alınılabilecek.
Keşan Belediyesi'nin çevre kirliliği ile mücadele kapsamında başlattığı çöp taksi uygulaması start aldı. Artı Çarşı'da düzenlenen törenle faaliyete başlayan çöp taksi tanıtım törenine Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, AK Parti Keşan İlçe Başkanı Gürcan Kılınç, Belediye Başkan Yardımcıları, esnaflar ve vatandaşlar katıldı. Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, Keşan'ın gelişen ve değişen bir şehir olmaya devam ettiğini söyledi. Başkan Helvacıoğlu, ilçede ilk kez çöp taksi uygulaması başlattıklarını, bundan böyle temizlik faaliyetlerine katkı sağlayacağını ifade etti. Daha sonra çöp taksiye binen Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, çarşı esnafının çöplerini çöp taksiyle topladı.
Büyük temizlik araçlarına ek olarak da hizmete soktuğumuz hızlı, pratik bir çöp taksi adını dediğimiz temizlik faaliyetlerine katkı verecek bu aracı bugün hizmete sokuyoruz. Minyatür yapısı sayesinde hızlı hareket edecek çöp taksimiz damperli küçük araç tipi yapısıyla herhalde açıyoruz damperli sistemini. Dar sokaklara rahatlıkla girecek, çevre kirliliğine neden olan çöpleri de kolaylıkla toplayacak. Çöp, çöp taksilerimizin sefer başı bir tona kadar çöp kapasitesi var, bir tona kadar. Bu Keşan'da ilk ama Türkiye'de ilk değil. Türkiye'de de başka belediyelerde var bunun çalışması ama Keşan'da ilk olduğunu söylemek isterim. Günlük on on beş ton arası çöp kapasitesiyle çalışmayı hedefliyoruz. Bir değil birkaç tane daha almayı planlıyoruz. Vatandaşlarımız evinin, sitesinin, dükkanının önüne zamansız çıkarılan mevlid gibi, cenaze gibi, düğün gibi özel kutlama programlarında rutin dışı oluşan çöpleri az önce söylediğim gibi yüz elli üç beyaz masayı arayarak bildirimde bulunduklarında çöp taksimiz hemen hızlı bir şekilde o bölgeye gidip çöpleri ve atıkları alacak. Toplanan çöpleri çöp kamyonlarına aktaracak ve görevine devam edecek.